Merhaba, ben Yasemin Karakaya. Mindset Her Şeydir podcast'ine hoş geldiniz. Bu podcast serisinde mindset kavramının yetenek ve başarıda, sporda, iş yaşamı ve liderlikte, romantik ilişkilerde, ebeveyn ve öğretmenlikte nasıl etkin olduğu üzerine hayattan örneklerle anlamaya ve öğrenmeye çalışacağız. Bu podcast'te kendinizle ilgili bir inancın hayatınızın büyük bir bölümünü nasıl yönlendirdiğini fark edeceksiniz. Potansiyelinizin önündeki engellerin neler olduğunu keşfederek düşünce tarzınızı hayatınızda nasıl kullanabileceğinizi öğreneceğiz. İnançlarınız ve siz hazırsanız başlayalım.
Merhaba, Mindset Her Şeydir podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hayatınızda bir şeyler yolunda gitmediğinde, bir yanlış yaptığınızı düşündüğünüzde veya yaptığınız bir işte istediğiniz başarıyı yakalayamadığınızda kendi kendinize neler söylüyorsunuz? Otomatik olarak kendi kendinize söylediklerinize dikkat ediyor musunuz? Gelişim zihniyetinde olsanız bile içinde bulunduğunuz zor bir durum sizi sarsarak sabit bir zihniyete sürükleyebilir. Böyle bir durumda kendi kendinize söyledikleriniz sabit zihniyete geçip geçmediğiniz konusunda size bir ipucu verecektir. Sabit zihniyet sizi yolunuzdan çıkartabilir ve geri çekerek ilerlemenizi engelleyebilir. Kendi kendinize size yarar sağlamayacak şekilde sabit zihniyette konuştuğunuzu fark eder ve onu gelişim zihniyeti düşünceleriyle değiştirebilirseniz ilerlemeye devam edebilirsiniz. Peki ben böyle bir durumda, yani sabit zihniyette olduğumu nasıl anlarım derseniz, eğer sabit zihniyetteyseniz kendi kendinize söyledikleriniz şu altı kalıpta saklı. Birincisi, zorlu bir görevle karşı karşıya kaldığınızda benliğiniz hakkında ya hep ya hiç yargısına sahipseniz. 2. Zor bir görev karşısında çabalarınızı olumsuz görme eğilimi içindeyseniz. 3. İlerlemenizi ve performansınızı değerlendirirken mükemmelliyetçi standartlar koyuyorsanız. 4. Hatalarınızı çok büyütüyor veya küçültüyorsanız. 5. Övüldüğünüzde başkalarını, özellikle yetkilileri yargıç olarak görüyorsanız. 6. Sizinle aynı seviyedeki kişilerin başarı ve başarısızlıklarını duyduğunuzda rekabetçi karşılaştırmalar yapıyorsanız sabit zihniyet düşünce kalıbındasınız demektir. Fakat hemen endişelenmeyin. Bu kalıpların her biri için gelişim zihniyetinin kendi kendine konuşmasının panzehri var. Şimdi bu altı kalıp düşüncenin ilki olan zorlu bir görev karşısında kendini ya hep ya hiç yargılamaya bir göz atalım.
Sabit zihniyette değerli ama zorlu bir göreve girişmek üzereyken kendiniz hakkında ya hep ya hiç düşüncesidir bu. Bu zorlu görev için istenilen yetkinliklere sahip olduğunuza inanıyorsanız kendiniz hakkında tamamen olumlu bir yargıda bulunursunuz. İstenilen yetkinliklere sahip olmadığınıza inanıyorsanız o zaman kendiniz hakkında tamamen olumsuz bir yargıda bulunursunuz. Her iki durumda da sabit bir zihniyetle hareket ediyorsunuz. Kendinizi düşünürken dinleyin. Kendinize söylediğiniz ya hep ya hiç sözlerini duyun. Kendinizi bu şekilde yargılarken kendinize söylediklerinizin olumlu ya da olumsuz olabileceğini unutmayın. Eğer kendinize ben akıllıyım ya da akıllı değilim, aptalım, dahiyim, yeterince iyi değilim, en iyisiyim, kaybedenim, kazananım, zayıfım, güçlüyüm, sorumsuzum, sorumluyum, ilginçim, sıkıcıyım, çekici değilim, çekiciyim, kusurluyum, mükemmelim, kötüyüm, iyi bir insanım, korkağım, kahramanım ve benzeri kelimeler olası ya hep ya hiç yargılarının bir örneğidir. Bir meydan okumayla karşılaştığınızda kendinize söylemiş olabileceğiniz burada bulunan sözcükleri işaretleyin. Sahip olduğunuz diğer yargılarınız varsa onları da ekleyin. Gelelim bu düşüncenin gelişim zihniyeti panzehri olan mevcut beceri veya niteliğin analizine. Gelişim zihniyetiyle zorlu bir görevin üstesinden gelmek üzereyken dikkatinizi kendinizle ilgili bir yargıya değil, nasıl geliştirebileceğinize verirsiniz. Durumun ve mevcut becerilerinizin doğru bir şekilde değerlendirilmesini yaparsınız ve böylece zor bir durum karşısında daha gerçekçi adımlar atabilirsiniz. Kendinize nasıl gidiyor ve ilerlemek için ne yapabilirim gibi sorular sorarak odak noktanızı şimdi ve burada elinizdeki göreve veya başkalarıyla nasıl bağlantı kurabileceğinize verirsiniz. Unutmayın, gelişim zihniyeti becerileriniz hakkında gerçekçi olmayan pozitif düşüncelerle ilgili değildir. Beceri seviyenizin belki de yüksek veya düşük, dikkate alınılan bir analizidir. Sabit zihniyetteki düşünceler benlik yargılarına odaklanır ve yeterince iyi miyim yoksa yeterince iyi değil miyim şeklinde sorular sorar. Gelişim zihniyeti ise şu anda becerilerim neler ve nasıl geliştirebilirim? Bu durumu bir örnekle pekiştirelim.
Diyelim ki çok arzu ettiğiniz bir pozisyon için çok istediğiniz firmaya iş başvurusunda bulundunuz. İlk görüşmeyi yaptınız ve ikinci görüşmeyi yapmak için de e-posta aldınız. Böyle bir durumda kendinize ne söylersiniz? Önce sabit zihniyetli kişinin kendi kendine söylediklerine bakalım. Oley, ben bir dahiyim, bu işi kaptım der ve hiçbir hazırlık yapmaz. Gelişim zihniyetindeki kişi ise kendi kendine bu büyük bir şans. İlk görüşmeye iyi hazırlandım. Becerilerimin pozisyonun gereklilikleriyle nasıl kesiştiğini anlamak için şirketi araştırdım. Bu firmanın kültürünün beklentilerimi karşılayıp karşılamadığını öğrenmem için önemli olduğuna inandığım sorular buldum. Bir sonraki mülakat turuna hazırlanırken ne yapsam mantıklı olabilir? İkinci görüşme için davet alan sabit zihniyete sahip kişi kendini bir dahi olarak görürken gelişim zihniyetine sahip kişi kendisi hakkında ya hep ya hiç şeklinde bir yargıda bulunmaz. İlk görüşmede algılanan güçlü yönlerinin özel değerlendirmelerine başlar. İkinci bir görüşme olasılığı konusunda açıkça heyecanlı olmasına rağmen başaracağını kesin olarak kabul etmiyor ve bir sonraki tura nasıl hazırlanacağını analiz etmeye başlıyor. Bu örnek aynı zamanda olumlu bir ya hep ya hiç yargısının bile beceri geliştirme olasılığını azaltma sonucunun nasıl olabileceğini göstermektedir. Altı sabit zihniyet düşüncesi ve panzehirlerinden ikincisi zorlu bir görev karşısında çabalarınızı olumsuz olarak görmektir. Bu durumda sabit zihniyette olan kişiler çabayı olumsuz olarak değerlendirirler. Başka bir deyişle ne kadar çok denerseniz o kadar az yeteneklisiniz demektir. Sabit zihniyet size iyi şeylerin kolay gelmesi gerektiğini söyler. Herhangi bir konu hakkında çaba sarf ettiğinde kendi kendine ne söylüyorsun? Eğer bu çok zor, bu kolay olmalı, bunun üstesinden gelmeliyim, bu böyle mücadele olmamalı, çok çaba sarf ettiğimi görmesinler ve benzeri düşünceler bu düşünce biçiminin göstergesidir. Bir görevle uğraşırken sahip olabileceğiniz düşünceleri kontrol edin. Çaba konusundaki görüşünüzü yansıtan başka cümleler varsa kendinize ait olan siz de listeye ekleyebilirsiniz. Bu durumda gelişim zihniyeti panzehri bir görev zor olduğunda çabalarınıza olumlu bakmaktır. Gelişim zihniyeti çabaya değer verir ve bekler. Sabit zihniyet daha fazla çabanın daha az yetenek anlamına geldiğini düşünürken, gelişim zihniyeti ne kadar çok çabalarsanız gelişme şansınızın o kadar yüksek olduğunu bilir.
Gelişim zihniyetinde ilerlemek için biraz çaba göstermelisiniz ve düşünceleriniz bu beklenti etrafında toplanır. Çaba değersizleştirilmez. Bu durumu bir örnekle açıklayacak olursak, önemli bir müşteri için yakın tarihli bir projede sayısız saat çalışan bir mimar meslektaşlarından bazı olumlu geri bildirimler alıyor ve bu geri bildirimler karşısında sabit zihniyete sahip kişi kendi kendine çok kolaydı diyor. Gelişim zihniyetindeki mimar ise aynı durumda bu proje için çok saatler harcadım ve sonuçların bu çabayı yansıttığına inanıyorum diyor. Kolay olmadı ama bu süreçte çok şey öğrendim ve tasarım becerilerimi geliştirdim. Sabit zihniyete sahip mimarın çabalarını küçümsediğine dikkat edin. Çünkü bu zihniyette daha fazla çaba, daha az yetenek demektir. Gelişim zihniyetindeki mimar sürecin kolay olmadığını kabul eder ve harcanan enerjinin değerini görür. Siz böyle bir durumda hangi zihin yapısında olur ve kendi kendinize ne söylerdiniz?
Bu konularla ilgili destek almak isterseniz bana yaseminkarakaya.com'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.